Dur.
Görünmüyorum değil mi?
Aras dur. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Ne görünüyor?
Ben Ayça Albayrak, yani MiAycaaXD diyebiliriz. MiAycaaXD'de. Çok hızlı başladım. Bugün 24 saat balık olacağız. Ama kimle olacağım?
Benle.
Evet, Aras'la olacağım. <laughs> Aras.
Efendim.
Şimdi arkadaşlar balık olacağız.
Evet, balık oluyor. Balon balığı.
<laughs> Balon balığı. İşte arkadaşlar burada Özgüç TV ile Maya'yı çok seviyoruz. Buradan izlemeyeceklerini biliyoruz. Ama olsun. Duysun. Yani bunu da söylemiş olalım. Şimdi video oyunu kalp.
Evet. Yes. Oh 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 oh.
Size gönderiyoruz.
Benim hoparlörüm açık değil mi?
Evet, senin hoparlörün açık.
Bu arada video biraz kısa olsun, tamam mı?
Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmek için tek bir günde <laughs> bir sürü...
7, 8, 9 9 dakika falan olsun.
Evet, yani arkadaşlar kısa olacak. Çünkü gerçekten
Çünkü benim işim var. İşim olduğu için gitmem lazım. O yüzden 10, 9 veya 8 dakika uygun.
o zaman hızlıca bir şey yapalım. Karakter hadi.
Evet.
Şimdi balık.
Dibili dop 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 yes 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 dip.
Aras git, görmememiz <laughs> lazım.
Dibili dibili dop. Tamam, geldi.
Tamam. Şimdi. Aa, ben direkt bu mu olsam?
Ya geldi biri bana merhaba diyor. Terbiyesiz. Dur pişti bili. Tamam.
Biri bu arada şey yazmış. Adı şu an aklımda değil.
Ben kel oldum.
Biri yaptığım edite, yani shorts videosuna yazmış ki Ayça ile Aras'ın uyumu yazmış.
Hangisi?
Bir tane edit vardı ya, ben yapmıştım.
317 mi?
Hayır, o değil. Orada sen yoksun ki.
Hangisi?
Ya dans ettiğimiz
Hangisi?
edit. Ya koyarım arkadaşlar buraya, onu koyuyorum.
Bir sürü dans. Ben senin tüm şeylerine bakarım.
Tamam bak.
Yani bunu iyi tarafından söylediğini düşünerek teşekkür ediyoruz.
Ben bitir.
Benim bitti.
Ben de bitti, geldim.
Tamam.
Bak. Dip stibili dip stibili W W S.
Oo.
Dip stibili dip stibili W W S.
Ay kasıyor biraz.
W D D D D yes yes yes.
Ay kasıyor, ben nereye gidiyorum?
Balon balığı.
Şimdi <laughs> balık tutacağız. Gel buraya.
Dip stibili dip stibili balon balığı istiyorum ben.
<laughs> Ben de. Şimdi gelin. Gel. At. Ay Aras düştün. Yani şey arkadaşlar telefondan konuşuyoruz da öyle duyuyorsunuz siz yani.
Evet, yanında değilim yani ben şu an acı.
Evet. Benimki sabit duruyor.
Oha, çok hızlı. Bu niye hızlı?
Benimki sabit duruyor. Yakaladım. Japon balığı yakaladım ben.
Japon balığı en şeyi.
Yaygın.
En bulunan.
Tekrar tutuyorum.
Ben de çikolata balığı tuttum.
Ben arkadaşlar videoya başlamadan önce balık tutmuştuk. Ben orada tekte...
Ayşe, ben çikolata balığı tuttum. Ben çikolata balığı
Tamam gel tekrar.
tutayım.
2 tur yapacağız.
İki zor. Hoppala.
Ay çok hızlı bu ne?
Kesinlikle çikolata balığı. Hadi. Lambuka. Lambuka.
Ay inşallah bu balon balığıdır. Ay bu çok hızlı, ben bunu yakalayamıyorum.
Balon. Oha. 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 Çok hızlı.
Ay yanlışlıkla oldu, dur.
Benim çikolata balığı olabilir aslında.
Balon balığı. Ay çok hızlı, bu ne? Bir yerinde durmuyor.
Benimki işte. Yani hızlılık seviyesi.
Benimki çok hızlı. Ya bir
Oha, pirana tuttum. Ayşe, ben pirana tuttum.
Ne? O şey tatlı su çupurası değil mi o?
Pirana. Hayır. Tatlı su çuprasıyla bak, bende tatlı su çuprası varsa sana göstereyim mi? Tatlı su çuprası şu.
Ha.
Ama pirana şu.
Tamam. İyiymiş. De ben tutamıyorum.
Ben
Çok hızlı balık kaçtı. Neyse gel.
tamam. Şimdiki şey ne?
Şimdiki mi? Şimdiki evimiz.
Hı hı.
Evimiz su altı gibi olacak.
Tamam.
Şimdi hangi ev?
Şu mobilyalar olmaz tabii ki de.
Arkadaşlar en son şey tek renk yapıyorduk. Ama siz onu izlemediniz maalesef. Yani çünkü hayır izlemediler.
İzlediler.
En sonkini izlediler. Daha önce arkadaşlar çekecektik de çekemedik. Ondan pembe yani evim.
Maalesef. Benim deniz kabuğu yatağım var. Onu koyacağım.
Tamam onu koy. Şimdi dışını ilk.
Oha 40 elmas bir şey buldum be.
Şimdi arkadaşlar hızlı olmalıyız. Aras gidecek.
Aa Batmaru. Ya. Şu olur mu? 10 elmasımı harcarım. Hayır. Harcamayacağım.
Direkt mavi yapsaydın geçseydin. Mavi yap geç.
Direkt.
Ben de dış.
İçinde mavi olan bir şey de oluyordu değil mi?
Evet.
Tamam.
Ben de 5 elmasımı harcadım.
Aa bir şey diyeceğim. Bu mavi aslında. Şurada. Tamam. Bunlar mavi. Çok iyi. Şuradan
Aras bir şey diyeceğim.
de.
Sen gideceksin ya, zamanı değerlendirip en küçük ilk başlangıçtaki evi mi yapsak?
Bilmem.
Arkadaşlar vallahi bence öyle yapalım. Çünkü arkadaşlar biz video için yani sizin için yapıyoruz. Çünkü ben öyle yapacağım. Çünkü Aras'ın gidecekmiş. O yüzden.
Benim bitti.
Tamam dur, benim de bitecek.
Aslında şu 5 elmasımı harcasam. Ya 10 elmasımı harcayacağım ya.
Bence pek gerek yok gibi.
10 elmas. Gitti 10 elmas.
Ya çok şey yapmasaydım. Da neyse.
Tamam benim bitti.
Benim bitmedi, bir dakika. Bitiyor.
Neyse ya daha fazla elmasım var.
Tamam.
Tamam.
Ben yaptım.
Daha fazla elmasım var mı? Neredesin?
Gel birbirimizin evini gezelim.
İlk senin evin güzel.
İlk seninkini gezelim mi?
Tamam sen gez, birbirimizin evini gezeceğiz ya.
Tamam dur. Dur ben seni gördüm. Sen olduğun yer. Sen burada. Benim evim mi?
Şimdi ben senin evine gidiyorum. Sen de benim evime git.
Tamam. Bak yolda karşılaştık.
Evet.
Acaba nasıl yaptığını çok merak ediyorum.
Şimdi gidelim.
Ayça biri senin evine bomba koydu.
Ne?
Sonra gel. Oha çok güzel.
Ay çok güzel yapmışsın Aras.
Ben de aynı duvar kağıdı. Ben de aynı duvar kağıdını yaptım.
Evet yapmışsın. Ha, diğer odalar yok.
Bir şey diyeceğim, otolar.
Sadece o oda var. Tamam.
Evet. Çok güzel yapmışsın sen de.
Ben de çok güzel baba.
Tamam. Ben seninkini gezdim.
Ben de seninkini gezdim. Şimdi araç.
Sıra araç.
Ben bu değil de ben şunu kullanmak istiyorum.
Tamam dur sen niye?
Onun için ben bunu mavi yapıp geliyorum bir dakika.
Bir saniye, araçlar maviye boyanabiliyor aslında.
Evet işte boyayacağız.
Ayça benim olduğum yere geliyorsun. Aa, tilki ikisi var şunun da.
Tamam. Şimdi mavi. Tamam ben boyadım.
Tamam. Bir dakika.
Sen takas yapıyorsun.
Evet.
Tamam.
Tilki ikisi. Oha.
Hadi hadi.
Terbiyesiz. Şuna bakalım.
Yok. Dur arkadaşlar size demedim bu arada.
Mavi olan yok ya. O ne bencil. Ay mavi yok.
Aa ben kendi şey vardı.
Hı.
Bir tane bisiklet var. Süper şey.
Şuradan mavi bir araç mı alsam ya?
Süper başlangıç paketindeki o aracı mı boyasam ben de mavi mi? Ay 60 elmas. 60 elmas.
Tamam ben çıkardım ha bu.
Ben de çıkardım. Kam.
Sıradaki pet olsun mu? Mavi bir...
Evet mavi pet.
Tamam.
Ay.
Ya renk girdi.
Tamam.
Arkadaşlar benim normalde binek blobum vardı.
Petten sonra
Bir tanesi normal orijinal blobtu Özgüç TV'ye verdim. Onu.
ben de blobumu Özgüç TV'ye verdim.
Bir tane de mor blob vardı. Onunla çekiliş yaptım. Aras kazanmıştı. Arkadaşlar Aras her konuda şanslı bir insan.
Şanslıyım. Petten sonra bitiyor değil mi?
Ha?
Petten sonra bitiriyoruz herhalde.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tamam.
Bu mu? Bu mu? Bu. Tamam. Ama dur.
Mavişim.
Evet. Bence güzel bir.
Evet arkadaşlar,
Evet arkadaşlar. Bugün
bugün bu kadardı.
evet videomuzu bitirmiş bulunmaktayız.
Evet, maalesef bitiyor.
Kanala abone olmayı unutmayın. Biz neden ağlıyoruz ki?
Ve abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, Aras'ın kanalına da abone olup like atın.
Sizleri çok seviyoruz.
Evet, görüşürüz.